Herkese merhaba. Ramazan'da sporla ilgili bazı sorulara cevap vermeye çalışacağım. Bu sorular yapay zeka tarafından gelecek. Gelsin bakalım.
Ramazan ayında antrenman yaparken nelere dikkat etmek gerekir?
Uzun süre açlık olduğundan enerjimiz düşük olacaktır Ramazan ayında. Dolayısıyla burada en önemli şey antrenmanın yoğunluğu ve şiddeti olacaktır. Düşük yoğunlukta ve düşük şiddetli antrenmanlara devam edebiliriz.
Oruçluyken antrenman yapmak mı yoksa iftardan sonra antrenman yapmak mı daha iyidir?
Şöyle cevap verebilirim. Eğer Ramazan'dan önce düzenli antrenman yapan biriysek, iftardan bir saat önce, bir buçuk saat önce belki bir kırk beş dakikalık yine düşük yoğunlukta bir antrenman yapabiliriz. Ama düzenli antrenman yapmıyorsak eğer, iftardan iki saat sonra minimum antrenmanlarımızı yapabiliriz. Ama benim de genelde önerim iftardan sonra yemek yedikten iki iki buçuk saat sonra yapılan antrenman olacaktır.
Ramazanda kas kaybını önlemek için antrenman yoğunluğu ve süresi nasıl planlanmalıdır?
Tabii Ramazan'da antrenman yoğunluğu ve şiddeti düşük olacak dedik. Burada kas kaybını engellemek için ağırlık antrenmanı yapmak gerekecek ama dediğim gibi yoğunluğu ve şiddeti düşük ve protein ağırlıklı beslenerek kas kaybını minimum seviyede tutabiliriz. Ramazan ayında sporla ilgili sorulara cevap vermeye çalıştım. Umarım Ramazan ayında da antrenmanlarınızı en iyi şekilde yaparsınız. Sağlıkla tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Enerjimizin ve o e, olmadı. Ramazan <laughs> Umarım e, hepinizin Ramazanı çok iyi geçer. <laughs>